Vektub ve yaz lena bize fi hâzihid dünya bu dünyada haseneten iyilik ve fil ahireti ve ahirette de iyilik yaz bize. Hakkımızda iyilik takdir et. İnna şüphesiz biz hudna ileyke sana yöneldik, sana hidayet edildik. Gale dedi ki Allahu Teala'nın cevabı azabi benim azabım usibu bihi onu isabet ettiririm men eşa'u dilediğim kimseye onu isabet ettiririm ve rahmeti rahmetim ise vesiat kuşatmıştır kulle şeyin her şeyi kuşatmıştır. Fese ektubuha onu yazacağım. Lillezine o kimseleri ki o kimseler için ki yettekûn sakınan, korunan, takva sahibi olan kimselere onu yazacağım. Ve yu'tûne zekate ve zekatı veren kimselere. Vellezîne ki onlar hum onlar bi ayatına yu'minun ayetlerimize inanırlar. İnanan kimselerdir. Ellezîne o kimseler ki yettebiûne tabi olurlar er-rasûle elçiye tabi olurlar en-nebiyye peygambere el-ümmiye ümmi peygambere ellezî ki o yecidûnehu onu buldular mektuben yazılmış indehum yanlarındaki fit Tevrat Tevrat'ta vel İncil ve İncil'de onun yazılı olduğunu bulurlar, yani görürler. İncil ve Tevrat'ta ümmi peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin geleceğini yazılı bulurlar. Ye'muruhum onlara emreder, yine şöyle yazar o kitaplarında, bil ma'ruf iyiliği emreden ve yenhahum ve onlara nehyeder anil münker kötülükten de onları nehyeder. Ve yuhillu lehum et-tayyibat iyi ve temiz şeyleri onlara helal kılar. Ehalle yuhillu helal kılar ve yuharrimu ve haram kılar. Harreme yuharrimu tahrim. Haram kılar aleyhim onlara el habaife kötü şeyleri. Tayyibatın tersi habaif. Habisin çoğulu habaif. Ve yeza'u kaldırır anhum onlardan israhum ağır yükü. Vel eglale ve boyunduruğu elleti kânet aleyhim üzerlerindeki Boyunlarını büken anlamında ağır yük. Bunu onların üzerinden kaldırır. Böyle bir peygamber gelecektir. O da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Fellezîne âmenû, işte o kimseler ki inandılar, bihi, ona inanan kimseler ve azzeruhu, onu destekleyen kimseler, azzere yuazziru ta'zir ve nasaruhu ve ona yardım eden kimseler ve tebe'un nura ve nura tabi, aydınlığa tabi olan kimseler, ellezî unzile ma'hu, onunla birlikte indirilen nura yani Kur'an'a tabi olan kimseler, ulaike işte onlar humul muflihun, kurtuluşa erenler onlardır. Eflaha yuflihu muflih ismi fail. Kul de ki ya eyyühen nas, ey insanlar, inni şüphesiz ben Resulullah ileykum, Allah'ın elçisiyim size. Cemi'an hepinize, ellezî ki o lehu mulkus semavati vel ard, göklerin ve yerin mülkü kendisinin olan Allah'ın elçisiyim. La ilahe illa hu, ondan başka ilah yoktur. Yuhyi ve yumit, hayat verir ve öldürür. Fe aminu, o halde iman edin billahi Allah'a ve Resulihi ve elçisine, ennebiyyil ümmiyyi, ümmi peygamber olan o elçisine, haberci olan o elçisine iman edin. Ellezî ki o yu'minu billah, o da Allah'a inanmıştır ve kelimatihi ve kelimelerine, Allah'ın sözlerine, hükümlerine inanmıştır. Ve tebi'uhu ve ona tabi olun, leallekum umulur ki siz tehtedûn, doğru yolu bulursunuz. Doğru yolu bulmak için ona tabi olun. Ve min kavmi Musa ve Musa'nın kavminden vardır. Ümmetun bir ümmet, bir toplum. Yehdûne yol gösterirler bil hakki hakka. Hakka işaret eden, hakka yönelten bir toplum vardır Musa'nın kavminden. Ve bihi ve onunla ya'dilûn adaleti gözeten bir toplum vardır. Onunla adaletli bir şekilde davranan bir toplum, bir topluluk vardır.